Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Uzak diyarların birinde yoksul bir adamla karısı ve onların da tam 7 tane oğlu varmış. Bunlar her gün yakınlarındaki dağa, ormana ava giderler. Ne vururlarsa onları şehirde satar, kazandıklarıyla evlerini geçindirirlermiş. Gel zaman git zaman, anaları gene hamile kalmış. Oğlanlar bir araya gelip düşünmüşler, taşınmışlar. Analarının karşısına geçip, "Ana" demişler, "bu sefer de oğlan doğurursan biz başımızı alıp buralardan gideriz." Anaları hiç sesini çıkarmamış. Sayılı gün tez geçer derler ya, günü saati gelmiş, kadının sancısı tutmuş. 7 oğlan gidip ebeyi çağırmışlar. Hep bir ağızdan başlamışlar ebenin karşısında konuşmaya. "Ebenine, ebenine" demişler. "Biz gidiyoruz. Annemiz kız doğurursa bacaya kırmızı bayrak asın. Oğlan doğurursa da kara bayrak asın." Kadın bir kız doğurmuş. İçinden de oğullarım sevinecek diye düşünmüş. Ama ebe kadın her nedense gizliden gizliye bu oğlanlara düşmanmış. Evin bacasına bir kara bayrak asmış. Gün bitmiş, akşam olmuş. 7 kardeşin 7'si birden evlerinin karşısındaki kalenin önüne gelmişler. Oradan bakmışlar ki bir kara bayrak asılı. Çok üzülmüşler, ah vah etmişler. Anamız gene oğlan doğurmuş. Atlarını sürüp garip başlarını alıp gitmişler. Gidiş o gidiş, bir daha da haber alınamamış. Aradan yıllar geçmiş, kız büyümüş. Bir gün sokakta oynarken arkadaşları onu yedi kardeşle kız diye çağırmışlar. Kız bu duyduğuna çok şaşırmış. Hemen koşup eve gelip anasına sormuş. "Ana, ana, canım ana, biri bana yedi kardeşle kız dedi. Ne olur söyle bana, ne demektir bu?" Kadın önce çekinmiş, bir şey dememiş. Ama kız üsteleyince dayanamamış. Her şeyi bir bir anlatmış. "Kızım, hepsi senden büyük 7 oğlan kardeşin vardı. Bir gün dağa ava gittiler, bir daha dönmediler. Yıllar var ki ne ölü ne de diri haberleri geldi. Yalnız duyduk ki bir dağda yaşarlarmış." Bu sefer kız yine atılmış. "Onların yanına gideceğim öyleyse ana" demiş. Anası bunu hiç istememiş. "Kızım nasıl gidersin? Yolda canavarı, dağda develer olur. Seni bir çekişte kapı verirler" diye söylenmişse de kız yolundan dönmemiş.
Sonunda kadın ona külden bir eşek yapıvermiş. Eline de bir değnek tutuşturmuş. Bunu yanında götür ama buna hiç çüş demeyeceksin. Hep deh deh diyeceksin demiş. Sakın ha bilmeden çüş dersen eşeğin tuzla buz olur dağılır. Yolda kalırsın. Sonra da devler seni yer. Ağabeylerin falanca dağın başında bir ev yapmışlar. Orada kendi başlarına yaşıyorlarmış. Bu eşek seni doğruca oraya götürür. Onun durduğu yere iyi bak. Orası ağabeylerin evidir. Zaten külden eşek oraya gelince hemen dağılacaktır diye sıkı sıkı tembihledikten sonra kızını uğurlamış. Kız artık deh deh diye diye gidiyormuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Epey zaman yol almış, yorulmuş. Eşeği durdurup dinlenmek istemiş. Çüş der demez külden eşek dağılıvermiş. Kız da ağlaya ağlaya evine geri dönmüş. Anası da ben sana ne dediydim diye iyice bir çıkışmış kızına. Ana sözü dinlemezsen böyle olur, yarı yolda kalırsın demiş. Kız gene ille de gideceğim diye tutturunca bir külden eşek daha yapıvermiş. Önceki öğüdünü sıkı sıkı tekrarlamış. Kız gene deh deh diye epey bir yol almış. Ormana gidince korkusundan deh demesini unutmuş da çüş deyivermiş. Eşek gene dağılmış dökülmüş. Kızcağız gene ağlaya ağlaya evine dönmüş. Anası kızmış, bağırmış, çağırmış. Kızım söz dinle, bu sevdadan vazgeç demiş. Ama ne yapsın, kız gene ille de gideceğim diye tutturup ağlayınca kadın dayanamamış. Bir külden eşek daha yapıvermiş. Bir daha dediklerimi unutursan gözüme görünme. Hem ille de gideceğim dersin, hem de yarı yoldan geri dönersin. Seni gebertir, cinlerin kör kuyusuna atarım diye kıza iyice bir gözdağı vermiş. Kız bu sefer yol boyunca hep deh deh demiş. Annesinin öğüdünü hiç unutmamış. Külden eşek nereye gittiyse arkasından kız da deh deh diyerek yürümüş gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz boyunca yola devam ettikten sonra en sonunda kardeşlerinin yaşadığı dağa varmış. Orada bir evin önüne gelir gelmez külden eşek düşmüş, dağılıvermiş.
Kız da annesinin söylediklerini hatırlayarak kardeşlerinin yaşadığı yere geldiğini hemen anlamış. Kardeşlerini bulduğu için sonsuz bir sevinç içindeymiş. Evin kapıları ardına kadar açıkmış. Kız hemen içeriye girmiş, bakmış ki evde hiç kimsecikler yok. Odaları bir bir gezmiş, kilere inmiş, her çeşit yiyecek, keklik, tavşan etleri bir tarafta duruyormuş. Hemen kolları sıvayıp ortalığı bir güzel silip süpürmüş. Sonra da ağabeyleri için türlü türlü yemekler pişirip bir kenara koymuş. Kendi karnını da bir güzelce doyurduktan sonra bir dolabın içine girip gizlenmiş. Akşam ağabeylerinin yedisi de eve gelmişler. Bakmışlar ki ortalık toplanmış, yemekler pişmiş. Allah Allah, bu ne iştir diye şaşırıp kalmışlar. Neyse oturup yemeklerini yemişler, yatmışlar ama gözlerinde bir türlü uyku girmemiş. Sabah olmuş, hepsi birden işlerine gideceklermiş. İçlerinden biri demiş ki, en küçük kardeşimiz evde bir yere gizlensin, etrafı gözetlesin. Eve gelip ortalığı toplayan, yemeklerimizi pişiren kimse gene gelince onu hemen yakalasın. Küçük oğlan bir yere girip beklemeye başlamış. Ötekiler gidince kız dolaptan çıkmış, başlamış iş görmeye. Hemen oğlan saklandığı yerden fırlayıp kızı kolundan yakalayıvermiş. Söyle bakalım, in misin, cin misin demiş. Ne inim ne de cinim. Görüyorsun ya, seni yaradan beni de yarattı. Ben de bir Allah'ın kuluyum diye cevap vermiş kız. Burada ne arıyorsun? Kız da her şeyi başından sonuna kadar teker teker anlatmış. Artık iki kardeş sarmaş dolaş oluvermişler. Akşam öteki oğlanlar da dönmüşler. Onlar da işin gerçeğini öğrenince bacılarına kavuştukları için çok sevinmişler. Başlarına gelen acı olaylara üzülmüşler. Artık bir arada güle oynaya, yiyip içip oturuyorlarmış. En büyük oğlan kıza şunları söylemiş. Bak kardeşim, burada ateş bulunmaz. Sakın ateşi söndürme. Üzerine odun at yandıkça diye sıkı sıkı tembihlemiş. Bunların bir de kedileri varmış. Bu kedi hem konuşulanları anlar hem de konuşurmuş. Yedi kardeş bunu çok severlermiş. El üstünde tutarlarmış. Kedi kızı çok kıskanmış. Buna kötülük olsun diye bir gün kız görmeden ateşi söndürüvermiş.
Kız bu işe çok üzülmüş. Ne yapsam acaba diye düşünüp dururmuş. Dur bakayım bir ateş bulur muyum diye evden çıkmış gitmiş. Bir yol tutturup yürümeye başlamış. Biraz gittikten sonra karşıda bir evin bacasında duman görmüş. Koşa koşa eve gelmiş, kapıyı çalmış. Kapı açılmış. Bir de ne görsün? Kocaman bir dev karısı. Kız korkmuş ama gene de "Teyzeciğim ateşin var mı?" diye sormuş. Dev karısı da "Teyzeciğim demeseydin etini aşık, kanını kaşık ederdim." Neyse, kız tekrar ateş istemeye geldiğini söylemiş. Dev karısı da "Peki vereyim" diye gitmiş. Bir kalburu külle doldurmuş, külün üstüne de bir köz oturtmuş. Kızın eline tutuşturuvermiş. Kız yürümüş, kül elenmiş. Kız yürümüş, kül elenmiş. Böyle böyle eve varmış. Yemeğini pişirmiş. Akşam olunca kardeşine başından geçenleri bir bir anlatmış. Kardeşleri de "Aman bacım, dev karısı o külün izinden gelir, seni bulur yer" diye tasalanmışlar, düşünmeye başlamışlar. Avlu kapısını dibine bir kuyu kazalım. Dev karısı adımını atınca içine düşer, biz de varır kafasını kesiveririz demişler. Sabah olmuş, daha bunlar evden ayrılmadan dev karısının oğlu külü izleye izleye eve kadar gelmiş, kapıya dayanmış. Ama açar açmaz kuyuya yuvarlanmış. Yedi kardeş de hemen bunun kafasını kesip bir tarafa atmışlar. Vücudunu da kuyuya gömmüşler. Artık kurtulduk nasıl olsa diye de sevinmişler. Silahlarını alıp gene ava gitmişler. Kız da ekmek pişirmeye oturmuş. Az sonra dev karısı çıka gelmiş. Homurdana homurdana geliyormuş. Kız korkmuş ama ne yapsın, bunu karşılamış. "Teyzeciğim buyur" demiş. Sonra da kediye dönmüş. "Git" demiş, "yağı getir de teyzeme ekmek yağlayayım." Kedi kızı sevmiyor ya güya, anlamazlıktan gelmiş. Kafasını mı diyerek gitmiş, dev oğlunun başını getirmiş. Anasının önüne koyuvermiş. Dev anası bunu bu halde görünce öyle bağırmış, öyle bağırmış ki dağlar taşlar inlemiş. Sonra da oğlunun ağzından bir diş sökmüş, kızın ayağına saplamış. Kız da hemen oracıkta düşmüş, yığılmış. Dev karısı da kızı öldürdüm diye bırakıp gitmiş.
Akşam yedi kardeşler evlerine dönmüşler. Bacılarını bu halde görünce ağlayıp sızlamışlar. Artık bacımız öldü, buralarda ne işimiz var diye bacılarının ölüsünü bir ata yüklemişler, kendileri de binip evlerine dönmüşler. Ana baba oğullarının döndüğüne çok sevinmişler ama kızların da yanlarındaymış. Ah vah etmişler. Neyse artık kızı gömecekler. Konu komşu toplanıp kızı gömmeye geliyorlarmış. Komşularından birinin gözü kızın diş saplı ayağına ilişmiş. Zavallının ayağına ne saplanmış ki diye yoklayıp dev oğlunun dişini çekiverince kız canlanmış, doğrulmuş. Bunu gören anası, babası, kardeşleri sevinçten ne yapacaklarını bilememişler. Kız başından geçenleri bir bir anlatmış bunlara. Artık dev karısından da kötü huylu kediden de kurtuldular ya, yemişler, içmişler, muratlarına ermişler. Muratlı muradına, darısı muratsızların başına. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer top oynarken eski hamam içinde. Hamamın kubbesi yok, hamamcının tası yok. Bir varmış, bir yokmuş. Bir padişahın bir tanecik kızı varmış. Bu kız öyle güzel, öyle güzelmiş ki dünyada eşi benzeri yokmuş. Kızı isteyenler sayısızmış ama kim isterse babası bir türlü kızını vermiyormuş. Yemen padişahının oğlu da duymuş bu kızın güzelliğini. O da hemen gelmiş istemeye. Artık dünyanın dört bucağından gelen delikanlılar padişahın eşiğini aşındırırlarmış. Kız bakmış ki bu iş böyle olmayacak. Babasına bir kağıt yazmış. Babacığım, benim halim ne olacak? Bu kadar isteyenlerim var. Bunların birinden biriyle evlenmem lazım. Benim düşüncem şu. Bir tellal çağırtırsın. Tekmil beni isteyenler bir meydana toplanır. Her kim narı bir eliyle tek tanesini bile yere düşürmeden yer bitirirse ben ona varırım demiş. Padişah da bu teklifi münasip bulmuş. Tellallar çağırtmış, herkesi toplamış bir meydana. Yemen padişahının oğlu da gelmiş. Bütün delikanlılar bir bir denenmişler. Hiçbiri bu güç işi sonuna kadar getirememiş. Sıra Yemen padişahının oğluna gelmiş. O da başlamış narı tek eliyle bir bir itina ile yemeye.
Nar bu, hem de tek elle yere düşürmeden yenir mi? Neyse, oğlan yemiş yemiş, tam sonuna gelmiş ki bir tane nar kalmış, onu da yere düşürüvermiş. Hemen sultana haber vermişler. Delikanlının biri sonuna kadar yedi, bir tane yere düşürdü demişler. Kız da pencereden bu delikanlıyı görmüş. Gönlü pek bir sevmiş ama son nar tanesini düşürmenin cezasından da bir türlü geçmek istemezmiş. Oğlanın da Yemen şehzadesi olduğunu biliyormuş. Pekala demiş, o delikanlıyla evlenirim ama tek nar tanesini düşürdüğü için 40 tane değnek yemesi lazım. Razı olursa ben de ona varırım. Oğlana kızın şartını söylemişler. O da demiş ki, benim de bir şartım var. Benimle memleketime gelecek. Buradan da bir iğne götürmeyecek. Kim olduğumu sormayacak. Razı olursa ben de onun istediği 40 değneğe razı olurum. Sultan Hanım oğlanı öyle sevmiş, öyle beğenmiş ki, pekala razıyım demiş. Padişahın adamları almışlar oğlanı, meydana yatırıp 40 sopayı vurmuşlar. Ondan sonra 40 gün, 40 gece düğün olmuş. Yer yerinden oynamış. Sultan Hanım'la delikanlı evlenmişler. Düğün dernek bitince oğlan, hadi kalk bakalım sultanım, gideceğiz demiş. Bunlar hazırlıklarını yapmışlar, evdekilerle vedalaşmışlar. Allah'a ısmarladık deyip çıkmışlar yola. Gitmişler, gitmişler, az gitmişler, uz gitmişler. Derken yolda oğlan bir kırık tarak bulmuş. Alıp tarağı cebine koymuş. Kız da oğlana sormuş. Ne yapacaksın onu? Yarın hamama gidecek olursan saçını neyle tarayacaksın? Taraktır, lazım olur. Az daha gitmişler, bir yarım peştemal bulmuşlar. Şunu da alayım demiş oğlan. Hamama gittiğinde lazım olur. Onu da alıp torbasına koymuş. Sonra da demiş ki, ben Yemen padişahının kaz çobanıyım. Bir ufak kulübemiz var, oraya gidiyoruz. Kız bu gördüklerine çok şaşırmış ama ne desin? Neyse, günün birinde Yemen'e varmışlar. Doğru kızı götürmüş oğlan ufacık bir kulübeye, tenekeden yapılmış bir kulübeye. Burası bizim evimiz demiş. Kız da pekala deyip oraya yerleşip oturmuş. Her sabah oğlan üstü başı tam bir çoban kıyafetiyle çıkarmış. Bir yerlerde gizlice soyunup şehzade elbiselerini de giyinirmiş.
Akşama kadar gezer tozar eğlenirmiş. Akşam olunca gene çoban kıyafetlerine girip bir kuru ekmekle eve gelirmiş. Karısına da işte bugünkü kısmetimiz bu dermiş. Ben orada karnımı doyurdum, sen de bunu ye. İşte böyle birkaç ay geçmiş gitmiş. Bu eziyetleri çektiriyormuş şehzade kıza. Bir gün anasına babasına gelip diyor ki, düğün hazırlıkları yapın, ben evleneceğim. Oğlum kimi alacaksın, kimin kızıdır, neyin nesidir diye sorarlarsa da siz karışmayın, düğün hazırlıklarına başlayın demiş. Düğün hazırlıkları başlamış. Bir gün pirinç ayıklanacakmış. Delikanlı kıza gelip demiş ki, şehzadenin düğünü olacak, yarın pirinç ayıklanacak, sen de git ama gelirken şöyle bir çorbalık çal, sıcacık bir çorba pişirirsin. Ertesi gün kızcağız gider saraya, şöyle bir köşeye süklüm püklüm oturur. Kıza sen kimsin diye sorarlar. Ben kaz çobanının karısıyım, pirinç ayıklamaya geldim deyince hadi gel de ayıkla demişler. Pirinçler ayıklanmış, herkes işini bitirmiş. O sırada şehzade bir çalımla giyimli kuşamlı gelmiş. Ayıkladınız mı pirinçleri demiş. Çuvallar doldu mu? Doldu doldu demişler. Şöyle gezip gezip çuvalları yoklamış. Bu pirincin içinden bir avuç çalınmış demiş. Herkes soyunsun, üstü başı aranacak. Herkes soyunmuş. Bütün kadınların, kızların üstlerini başlarını aramışlar. Sıra kaz çobanının karısına gelmiş. Bakıyorlar ki koynundan bir avuç pirinç çıkmış. Herkes bunun yüzüne tükürsün demiş şehzade. Tüh utanmaz hırsız diye herkes onun yüzüne tükürüvermiş. Kızcağız rezil olmuş. Bırak hemen o çaldığın pirinci demiş şehzade. Kız ağlaya ağlaya kulübesine dönmüş. Akşam kocası eve gelmiş. Ne yaptın? Ayıkladın mı şehzadenin pirincini? Bir çorbalık çaldın mı diye sormuş. Çaldım ama şehzade herkesi arattı. Ben de pirinci buldular, yüzüme tükürdüler. Zararı yok, o unutulur gider. Pirinci getirdin ya, o gece bir pirinç çorbası pişirmişler, oturup içmişler. Ertesi gün oğlan demiş ki, bugün gelinin elbiseleri biçilecek. Gitsen de yardım et, hem de bir takkelik çal. Bak yarın çocuğumuz olacak, ona bir takke dikeriz. Kız buna da peki demiş.
O gün sarayda elbiseler biçilmiş, dikilmiş. Kız da yardımcıların arasındaymış. Bir fırsatını bulup bir takkelik kumaş çalıvermiş. Hemen sokmuş koynuna. Şehzade gene gelmiş. Kumaşlara, elbiselere bakmış. Bu kumaşlardan bir takkelik çalınmış. Arayın hemen herkesin üstünü başını demiş. Bütün işçilerin üstünü başını aramışlar. Bir de baksalar ki gene kaz çobanının karısının koynunda bir parça kumaş. Şehzade gene herkese onun yüzüne tükürün demiş. Herkes kızın yüzüne tükürmüş. Şehzade kızın bu haline üzülmüş, takkeliği ona bırakmış. Kızcağız dönmüş gelmiş kulübesine. Akşam kocası gelince takkeliği atmış. Al demiş, rezil oldum. Herkes hırsız diye yüzüme tükürdü. Zararı yok, unutulur gider demiş. Doğacak çocuğumuza hiç olmazsa bir takke yaparız. Şehzade saraydan etrafa ilan ettirmiş. Yarın gelin hamamı olacak. Kimin kızı varsa giydirsin, kuşatsın, hamama göndersin. Memleketin bütün kadınları, kızları en güzel elbiselerini giyinip hamama gelmişler. Kaz çobanı da karısına demiş ki, herkes hamama gidiyor. Kalk sen de kırık tarağını, yarım peştemalini al git. Fırsattır, güzelce yıkanırsın. Bir de sokaktan bulduğu eski bir tas vermiş. Bununla da su dökünürsün. Kız kalkmış, hamama gitmiş. Herkes güzel takımlarını almış, yıkanıyor, taranıyor. Bu kızcağız da nerede bir boş kurna bulsa yarım tasıyla suyu dökünüp temizlenmeye çalışmış. Artık herkes yıkanıp çıkacağı sırada şehzade bir tabağın içine bir avuç toprak, bir nar tanesi, bir de yeşil yaprak koymuş. Bunları annesine vermiş. Demiş ki, götür bunu hamamın içinde ne kadar kız, gelin, taze varsa hepsine sor. Manasını kim verirse ben onu alacağım. Sultan Hanım getirmiş tabağı, başlamış sırayla göstermeye. Kimin önüne gelirse onu bilmeyecek ne var? Bir avuç toprak, bir nar tanesi, bir yeşil yaprak. Bu cevapları şehzadeye söylemişler. Hayır demiş şehzade, bunun manası başka. Kimse kalmadı mı hamamda? Kalmadı. Hele hele iyice bir arayın. O zaman halayıklardan biri diyor ki, bir kaz çobanının karısı kaldı ama o nereden bilecek? Şehzade de ona da gösterin hemen diye emir vermiş. Bakalım o ne diyecek?
Götürmüşler tabağı kızın önüne. Kız bunu eline almış, başlamış ağlamaya. Ben bir yeşil yaprak idim, bir nar tanesi için çürüdüm, toprak oldum demiş. Şehzadeye gidip demişler ki, kaz çobanının karısı böyle böyle söyledi. O da demiş ki, anne işte kaz çobanı da benim, o kız da benim karım. O zaman cariyeler koşuşturuyorlar, kızı alıyorlar, başkurnada yıkıyorlar, ipekli peştemallere sarmışlar, ipekli havuzlarda silmişler. İzzeti ikram edip hamamdan çıkarıp saraya götürmüşler. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Kız sonra bir de baksa ki şehzade onun kendi kocası değil miymiş? Kızın babası olan padişaha haber gönderiyorlar. İki padişah dünür olduklarına sevinmişler. Artık bir daha ne kız oğlana bir şey söylemiş, sen bana böyle böyle yaptın diye, ne de oğlan kıza. Muratlarına ermişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım muradımıza.